Elektriğe yüzde elli, doğalgaza yüzde yirmi beş zam geldi. Ne düşünüyorsunuz?
Elektriğe bu kadar zam gelmesinin sebebi nedir? Hemen anlatayım. Örneğin güneşte fazla enerji kalmadığı için, çünkü elektriği güneşten aldığımız için güneşte de enerji az kaldığı için mecbur zam yapmak zorunda kaldık. Bir de insanlara nasıl tasarruf edilir onu öğretmeye çalışıyoruz. Bakıyorum sokaktaki bütün lambalar açık. Gece yattığımızda kimse sokak lambasını söndürmüyor. Bir de eğer elektrik faturasından şikayetçiyseniz arabanıza fiş takarak arabanızdan elektrik alabilirsiniz. Nasıl olsa akü var. Aküyü doldurabilirsiniz. Daha ucuza gelir. Ya da olmadı. Zaten evde kaldığınız mı var? Bakıyorum herkes sıraya girmiş. Kimisi halk ekmek sırasında, kimisi hastane sırasında. Zaten evde durduğunuz yok. Gidiyorsunuz halk ekmek bayisinde sırada beklerken mis gibi ısınıyorsunuz. Güneşte bedava. Bakın mumu görüyorsunuz. Mesela bunda çay yapabilirsiniz. Bunda ısınabilirsiniz. Mum hem evin kokusunu ve sinerjisini alır, hem de motivasyon sağlar size. Hem de romantik hava yaşamış olursunuz. Anlatabildim mi?